İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirler başta olmak üzere kent merkezlerinde kalan askeri kışlalar şehir dışına taşınıyor. Askeri birliklerden boşalacak alanlarsa kentsel dönüşüm projeleri için kullanılacak.
Şehir içinde kalan askeri birlikler şehir dışına taşınacak.
Hem şehircilik açısından hem kentsel dönüşüm açısından çok yararlı bir hareket olur.
Askeri alanların bir şekilde şehir dışında olması daha mantıklı.
Askeri birliklerden boşalacak alanlarsa kentsel dönüşüm projeleri için kullanılacak.
Günümüzde büyük şehirlerde ana arterlerde yer bulmak mümkün değildir. Bu değerlendirme göz önüne alındığında iyi bir şey olur.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışmaya asker de olumlu bakıyor. Ancak araziler için Milli Savunma Bakanlığı'nın uygun görüşü alınacak.
Mesela Anıttepe'deki jandarma okulu vardı. Yanında binicilik tesisleri vardı. Bugün onu dediğimiz zaman herkes
Ancak şimdi şehir içinde kalan bu yerler artık askeriye tarafından da kullanılmak istenmiyor.
Ankara bundan otuz kırk sene önce altı yüz bin nüfuslu bir şehirken beş buçuk milyona dayanmıştır. Haliyle askeri kışlalar ana arterlere yakın şehir içinde kalmıştır.
Şehir içinde bulunan askeri tesisler boşaltılarak şehir dışına taşınacak. Askeri birliklerin boşalttığı alanlar ise kentsel dönüşüm projelerinde kullanılacak.
Bu arazilerin yerine askeri birlikler için şehir dışında yeni ve modern kışlalar yapılacak. Bir taraftan kamuya gelir sağlanırken diğer taraftan vatandaşa kolaylık sağlanacak.
Uzaklarda yerleşmek yerine şehrin merkezinde yaşayabileceği bir alan, altyapısı düzenlenmiş, depreme karşı dayanıklı, otopark problemi halledilmiş ve ulaşım problemi yaşamayacağı bir alanda yaşadığı için ilave olarak kazançlı olur.
Projeye ana muhalefet partisi C H P de olumlu bakıyor ancak işin ranta çevrilmesine karşı.